Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CATIA ile tasarlanmış bir modelin N X yazılımını aktarımını göreceğiz. Bunun için Siemens N X yazılımımızı açıyoruz. Daha sonra File sekmesinden Import, buradan da CATIA V beş seçimini yapıyoruz. Daha sonra da dosyamızın yolunu belirtiyoruz arkadaşlar. Masa üstünde kaydetmiştim. Alloy Wheel isminde bir modelimiz var. OK diyorum ve açılan pencerede e, tabii Siemens N X kullananlar bilir. E, ilk açılan, yani tüm komutların ilk pencereleri bir reset atılır, refresh edilir, default ayarlarına dönüştürülür. E, varsayılan ayarlarındayken, yani şuradaki seçimler refresh durumundayken e, OK diyorum ve bu şekilde CATIA datasının N X'e dönüşümünü sağlıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarın performansına bağlı olarak bir süre bekliyoruz. Sağ alt köşede işlemin sürdüğünü ifade eden bir ikonumuz mevcut. Takibini buradan yapabiliriz. Ekranın donup donmadığını buradan kontrol edebiliriz. Evet, işlemin bittiğini yine sağ altta ikonun kaybolmasıyla anlıyoruz. CATIA datasını gösterdiğimiz yolun bulunduğu yere kaydetti arkadaşlar. Masa üstündeydi. Gördüğünüz gibi Siemens N X ikonuyla dönüşümünü sağladı. Pekala, bunu N X ekranında açalım. Open diyorum. Masa üstünden Alloy Wheel Cut Part ismindeki modelimize dönüştürdüğümüz, N X algoritmasına dönüştürdüğümüz modelimizi açıyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere geldi. Fakat sol tarafta hiç alışık olmadığımız bir ikonla geldi. Piramit gibi bir ikonla bir unsur görünüyor. Ee, bunu bu şekilde kullanamayız. Yine, e, bu sadece, e, CATIA datasının N X ortamında açılımını sağladık. Bunun bir de N X algoritmasına dönüşümünü sağlamamız gerekiyor. Bir C A D yazılımında tasarlanmış bir model başka bir C A D yazılımına, e, açılabilmesi için, e, algoritmalarının, e, eşitlenmesi gerekiyor arkadaşlar. E, bunu da ne şekilde sağlarız? E, model için söylüyorum çünkü yüzey model Diğer C A D yazılımlarından yüzey model alındığında farklı işlem yapıyoruz. Katı model alındığında farklı işlem yapıyoruz. Şu an anlattığımız konu diğer C A D yazılımlarından gelen katı modelin e, N X'e dönüşümü. Dönüştürümünden sonra tabi istersek üzerinde revizyonlar yapabiliyoruz. Dönüşümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an ilk önce arkadaşlar var olan veriyi korumak için bir grup oluşturuyorum. Arayüzümüzü belirlemeliyiz ilk önce. Application'dan Modeling'i seçiyorum arkadaşlar. Daha sonra da unsur üzerinde sağ klik yaparak Feature Group, buradan da External Reference, References isminde bir grup oluşturuyorum arkadaşlar. Daha sonra Extract Geometry komutumuz ile var olan modelin bir kopyasını oluşturacağım arkadaşlar. Bunu neden yapıyorum? Çünkü şu anki unsurumuz bir CATIA e, algoritmasıyla oluşturulmuş bir model. Bunu N X algoritmasıyla oluşturulmuş bir modele dönüştürmem gerekiyor. Extract Geometry komutumuzun yeri e, arama kutucuğunda yazdığımda e, hemen yeri de belirleniyor. E, menü içerisinde Insert, Associative Copy, Extract Geometry. Dilerseniz bunu e, sağ klik Add the Ribbon Bar Home sekmesine yerleştirebiliriz. Yerleştiriyorum. Daha sonra dilerseniz Home sekmesinden Extract Geometry'yi tıklayarak komutu aktive edebiliriz. Her komutta yaptığımız gibi ilk önce bir reset atıyoruz. Daha sonra neyi extract etmek istiyoruz? Neyi kopyalamak istiyoruz? Bir curve'ü mü, point'i mi, surface'i mi, face'i mi, body mi? Bizimki body. Body olduğunu nereden anlarız arkadaşlar? Body olduğunu şuradan anlarız. Komuttan çıkıyorum. View sekmesinde Edit Section komutuna giriyorum. Bu şekilde var olan body'yi kestiğim zaman gördüğünüz gibi yeşille ifade edilen bir yüzeyim var. Yani bunun içinde olup katı olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. O zaman ben de Extract Geometry komutunu çalıştırdığım zaman neyi kopyalayacağım? Bunun bir body olduğunu anladığım için body'yi kopyalayacağım. Body'mi seçiyorum. Hemen altta bir takım seçimler daha var. Ee, extract yapıldığında var olan e, kopyalanan kaynak unsura bağımlı kalsın mı? Bunu pasif ediyorum arkadaşlar.
Daha sonra e, birden fazla body varsa bunların hepsini tek bir body'ye dönüştüreyim mi yoksa her birini ayrı ayrı body olarak e, N X algoritmasına dönüştüreyim mi şeklinde bir seçimimiz var. Bu e, tercihe bağlı. Hangisi e, daha sonra editleme yapacağınızda size kolaylık sağlayacaksa ona göre seçiminizi yapabilirsiniz. E, genellikle e, One Feature for All Bodies tercihi yapılır. OK diyorum. CATIA'dan gelen datanın e, N X algoritmasına dönüşümünü sağladık. Gördüğünüz gibi iki tane unsurumuz var ve üst üste çakışık. Kaynak unsuru sağ klik hide ediyorum arkadaşlar. Ya da yanındaki göz işaretine tıklayarak hide edebiliriz. Extract Body'yi de yeni bir grup altında ifadelendiriyorum. Buna da Convert Body diyorum arkadaşlar. Ya da Convert References diyelim. Evet. Pekala, Extract Body yaptım. Bundan sonra üzerinde artık e, revizyon işlemleri yapabilir miyim? Hayır. Henüz değil. E, neden? Çünkü diğer C A D yazılımından gelen datanın e, N X formatına dönüşümünü yaptık ama e, bunun e, optimizasyonunu yapmadık. Ne demek bu? Diğer C A D yazılımlarından geldiğinde bu bir e, tek başına bir model değil. Aynı zamanda sağında solunda işte gördüğünüz gibi curve'ler var. İşte tek bir body değil, belki e, kenarında ve içeriğinde yüzeyler olabilir. Parçalı, kopuk e, body'ler olabilir. Bunların hepsinin tamir edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bir modifikasyon yapılması gerekiyor. Bu modifikasyondan sonra e, üzerinde revizyon işlemlerine başlayabiliriz. Biz sadece şu anda e, dönüşümünü yaptık. Eksiklikleriyle, yani eksikleriyle ve e, parçalanmış halleriyle beraber N X'e dönüş algoritmasının dönüşümünü yaptık. Var olan bu algoritmanın da bir optimize edilmesi gerekiyor. O optimizasyondan sonra revizyona girişebiliriz. Evet, Extract Body komutunu uyguladıktan sonra Optimize Face komutunu uygulamamız lazım. Synchronize Modeling komutlarından bir tanesi. O komutu da uyguladıktan sonra revizyon işlemlerine girişebiliriz. Pekala. Optimize Face komutumuz nerede? Menü, Insert, Synchronize Modeling. Buradan da Optimize Seçiminden içinden Optimize Face arkadaşlar. Tıklıyorum bu komutu. Daha sonra her komut gibi bir reset atıyorum. Çünkü en son kullanıldığı ayarlarda kalıyor. Default ayarlarındayken tüm yüzeylerimi seçiyorum arkadaşlar. Dilerseniz şuradan da seçiminizi yapabilirsiniz. Extract, Extract Body seçimi yaptığım zaman gördüğünüz gibi iki bin yüz yetmiş dokuz tane yüzey buldu. Ve OK diyorum arkadaşlar. Burada diyor ki var olan unsur artık kaybolacak. Yeni bir unsur oluşacak. Yes diyorum arkadaşlar. Yine sağ alt köşede işlemin devam ettiğini niteleyen bir ikonumuz var. Bu ikonun kaybolmasıyla işlemin sonlandığını anlayacağız arkadaşlar. Bilgisayarın performansına bağlı olarak bir süre bekliyoruz. İşlem sonlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir information penceresi açıldı. Burada Optimize Face komutunun uygulanışı sonrasında ve öncesinde neler oldu bunları gösteren bir tablo mevcut. Face Count ve Edge Count başlıkları altında bunları sıralamış. Face Count yani yüzey sayıları önceden neydi, daha sonra ne oldu? Mesela yüz otuz dokuz tane düzlem yüzey varmış. Sonrasında yine yüz otuz dokuz tane düzlem yüzey, yani herhangi bir değişiklik olmamış. Yine silindirik yüzey yüz seksen dörtmüş. Bunu iki yüz kırk dokuza çıkartmış. Yani e, curve halindeki yüzeyleri, e, uzayda eğimli halindeki yüzeyleri silindirik olarak tanımlamış. Daha e, anlamlı bir şekilde müdahale edebilmek için. Yani bir e, curve olarak nitelediği bir radüsü e, bir mesela radüs var mı burada? Blend denilmiş. Evet. Sıfır blend varken yani tüm blend olan yüzeyleri bir e, uzayda rastgele yüzey olarak görürken bunları radüs olarak tanımlamış. Ya da işte e, revolve denilmiş mesela. üç yüz kırk beş tane revolve olarak gördüğü yüzeyi on sekize düşürmüş. Bu şekilde daha anlamlı, daha ölçülebilir, daha parametrik niteliklerde geometrik anlam ifade eden e, yüzeylere dönüşümünü sağlıyor arkadaşlar. Yine kenarlarda da aynı şekilde. Burada işte yüz altmış sekiz tane daire varmış. Bunu bin yüz on altı tane daire olarak tanımladığı unsur oluşturmuş. Ne demek bu? Bir spline olarak gördüğü bir daireyi bir circle'a dönüştürmüş arkadaşlar. Anlamlı hale getirmiş. Gibi diğer e, geometrik unsurları da aynı şekilde işlemlerini yürütmüş. Bu tabloyu bu şekilde okuyacağız arkadaşlar. Batıyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi burada extract body yazıyordu. Artık sadece body yazıyor. Optimize face komutunun uygulanışı sonrasında. Artık var olan body'mizin üzerinde revizyon işlemleri yapabiliriz arkadaşlar. Bunun için de yine bir tane grup oluşturabiliriz. Menü, format, buradan grup ve feature group. Diyorum ki revision Revision diyelim sadece. Okey. Convert referansı Ctrl C diyorum arkadaşlar. Tekrar Ctrl Y diyorum. OK diyorum. Ve revision grubu içerisine sürükleyip bırakıyorum. Daha sonra bu grubu aktive edip üzerinde işlemler yapabiliriz. Tabi diğer iki tane üst üste body görünüyor şu anda. Şunu hide ediyorum. Ee, yani orijinal hallerini koruyorum arkadaşlar. Daha sonra copy paste yaptığım yeni body üzerinde revizyon işlemleri yürütebilirim. Dilersem işte delik çaplarını revize edebilirim. Ya da işte jantın dış çapını büyütüp küçültebilirim gibi işlemleri sürdürebilirsiniz arkadaşlar. CATIA programında modellenmiş bir body'nin Siemens N X arayüzünde dönüşümünü gördük. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.